Merhaba, tutkulu insanlar. Şanlı kulübümüzle ilgili daha fazla bilgi dolu video için hazır mısınız? Başlamadan önce bilmeniz gereken şey, kanala abone olun ve en güncel haberlerden hiçbir detayı kaçırmamak için beğeni bırakın. Sergio Oliveira'nın durumu Galatasaray için kritik bir noktada. Portekizli oyuncu gelecek sezon planları dışında bırakıldı ve kulüpten ayrılmak istediğini ifade ederek şimdiye kadar aldığı teklifleri reddetti ve takımda kalmayı tercih etti. Bu karar önemli bir çıkmaz yarattı çünkü Galatasaray yönetimi şimdi durumu çözmek ve yeni transferlere yer açmak için çözüm yolları arıyor. Kadroyu düzenlemek için en az 4-5 yabancı oyuncudan ayrılma ihtiyacıyla, Sergio Oliveira'nın durumunun çözümü kulübün planlaması için hayati önem taşıyor. Yönetim arka planda bir çözüm bulmaya çalışırken, oyuncunun yakın geleceği ve Galatasaray'daki rolü belirsizliğini koruyor, bu da futbol severleri ve gözlemcileri gelecek gelişmeleri heyecanla beklemeye yönlendiriyor. Galatasaray etrafında dolaşan söylentiler, Brezilyalı yetenekli futbolcu André'nin olası transferiyle alevleniyor. Fluminense kariyerinde önemli başarılar elde eden André, orta sahada gösterdiği çok yönlülüğü ve liderliğiyle sadece Türk kulübünün değil, uluslararası futbolun taraftarları ve gözlemcilerinin de dikkatini çekti. Transferin son detayları ayarlanırken, taraftarlar bu hamlenin Galatasaray kadrosunu nasıl güçlendireceğini ve takıma gelecek sezon yeni bir dinamik katacağını heyecanla bekliyor. André'nin Fluminense'deki yükselişi, sürekli performansı ve adaptasyon yeteneği, onun Galatasaray'ın taktik düzeninde önemli bir rol oynayabileceği umutlarını besliyor. Yönetimin takımı güçlendirmeye ve gelecekteki zorluklara hazırlamaya odaklandığı bir dönemde, André'nin olası transferi sadece kulübün rekabet seviyesini yükseltmeyi vaat etmekte kalmayacak, aynı zamanda orta vadeli stratejik planları olumlu yönde etkileyecek. Transferin sonuçları hem saha içinde hem de dışında nasıl yankılanacak, bu konuda dikkatlerin üzerinde olacak. André'nin oyun stili, sahadaki liderliği ve çok yönlü yetenekleri, Galatasaray için önemli katkılar sağlayabileceğini gösteriyor. Orta sahada gösterdiği dinamizm ve top kapma yeteneği, Okan Buruk'un takımının hızlı hücumları ve güçlü savunması için ideal bir oyuncu profili sunuyor. Ayrıca, Fluminense'deki kariyeri boyunca gösterdiği istikrar ve maç kazanma arzusuyla bilinen André, Galatasaray'ın mücadeleci ruhunu pekiştirebilir ve takıma önemli bir liderlik sağlayabilir. Okan Buruk'un yönetiminde, onun disiplinli ve motive edici bir oyuncu olarak takıma uyum sağlayacağı ve Galatasaray'ın başarıları için önemli bir rol oynayabileceği öngörülüyor. Öncelikle, Turk Aslanları kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutma, böylece yeni içerikleri kaçırmazsın. Devam edelim.
André, 21-22 ve 22-23 sezonlarında Fluminense formasıyla gösterdiği istikrarlı performans ve yetenekleriyle dikkat çekti. Toplam 186 maçta görev alarak sahadaki sürekli varlığıyla ön plana çıkan André, savunma ve hücumda oyunu etkileme yeteneğiyle de öne çıktı. 4 golü, onun çok yönlü orta saha oyuncusu olarak katkılarını yansıtıyor, fırsatlar yaratma yeteneği ve savunmada sağlamlığı koruma becerisiyle biliniyor. André'nin Galatasaray'a transfer olması, deneyim ve liderlik getirerek orta sahayı taktiksel yetenekleri ve stratejik vizyonuyla güçlendirebilir. Türk futboluna adapte olma açısından, André, Galatasaray'da öne çıkmak için gerekli niteliklere sahip. Fluminense'deki geniş deneyimi, onu büyük beklentiler ve baskılarla başa çıkabilen bir oyuncu olarak şekillendirdi. Teknik yeteneklerinin yanı sıra, sahadaki varlığı dinamik ve zeki bir oyun stiliyle işaretlenmiştir. Bu da Galatasaray'ın orta sahasını güçlendirme ve takımın oyun standardını yükseltme potansiyeline sahip olabilir. André'nin gelişi sadece kadroya derinlik katmakla kalmaz, aynı zamanda saha içinde ve dışında etkili bir figür sağlayarak takım arkadaşlarını motive edebilir ve kulübün hedeflerine olumlu katkıda bulunabilir. Galatasaray taraftarları için André'nin transferi heyecan verici bir gelişme olabilir. Takıma katılacak olan bu deneyimli oyuncunun orta sahada sağlayacağı katkılar hakkında ne düşünüyorsunuz? André'nin Fluminense'deki başarılı geçmişi ve yetenekleri Galatasaray'ın oyun tarzına nasıl uyum sağlayabilir? Taraftarların, bu transferin Galatasaray'ın sezon performansına nasıl bir etki yapacağı konusundaki beklentileri nelerdir? André'nin Galatasaray'a katılmasıyla birlikte, takımın orta sahasında nasıl bir değişiklik yaşanacağını hayal edin. Onun liderlik özellikleri ve sahadaki etkisi, Galatasaray'ın rekabetçi gücünü nasıl artırabilir? Taraftarların gözünde, André'nin takıma katacağı enerji ve stratejik zekası hangi yeni başarıların habercisi olabilir? Siz de bu heyecan verici sürece dair düşüncelerinizi paylaşın ve Galatasaray için André'nin ne anlama geldiğini keşfedin. Her gün Galatasaray'ın en güncel haberlerini getiriyoruz. Abone ol ve beğenerek bize daha fazla yenilik getirmemizi sağla. Yorumlarda ne düşündüğünü paylaş, Galatasaray bunu bilmekten mutlu olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.